Şimdi bir soru var benim gördüğüm. Sen de görüyor musun? Hocam kızım ders çalışmak istemiyor, ne yapabilirim?
Soruyorum hocam bak. Hilal Mine Avcı diyor ki hocam kızım ders çalışmak istemiyor, ne yapabilirim? Adıyaman. Aynı aynı sorunun benzerini hocam Leyla elli dokuz sormuş.
Ben şimdi Hı.
Hocam kızım ders çalışmak istemiyor, ne yapmalıyım diye iki soru var.
Heh. Şimdi ben bir örnek anlatacağım. Sizin çocuklarınızla alakalı değil. Hani birebir alakalı olduğunu söylemiyorum ama bu örneğe dikkat edin. Şimdi ben hocam Mersin'de bir öğrenciyle çalışırken çok da iyi gidiyordu. Sınav kaygısı falan filan vardı. Açtık onları. Ee, işte otohipnoz, hızlı öğrenme falan filan noktalarındayız. Her şey çok iyi giderken annesi geldi bir gün. Ya hocam dedi, benim kız ağlıyor. Niye ağlıyorsun diye soruyorum. Sınav kaygısı diyor. Size de sınav kaygısı için geliyor. Çok iyi gidiyordu ama diyor, birdenbire çocuk dağıldı gene diyor. Allah, ben şaşırdım, tamam mı? Ya arkadaş, benim tekniklere böyle tepki veren, iyi tepki veren birinin tekrar sınav kaygısını tırnak içinde hortlama şansı yok.
Hı hı.
Tamam dedim, ben bir bakayım, konuşacağım geldiği zaman bir sonraki seansta. Neyse kızcağız geldi, üniversite hazırlıktı. Konuştuk ettik, dedim ki ya böyle tamam her şey çok iyi gidiyor ama bak annen beni aradı telefonla ya da geldi miydi neydiyse. Konuştuk dedim, böyle söylüyor annen. Sen dedim e, sınav kaygın yok ama annen sorunca sınav kaygısı diyorsun. Bir bana e, ne olduğunu tam anlatır mısın? Hocam olay şu. Tekrar söylüyorum, sizin çocuklarınızda böyle bir durum olduğundan değil ama başka bir sebep vardır anlamında bu örneği veriyorum. Hocam lisedeyken, son sınıfken bir sevgilisi varmış kızın. Sevgilisi olan çocuk kazanmış gitmiş üniversiteyi. Kendi daha iyi bir bölüm olsun diye bir sene daha kalmış Mersin'de. Ya benim sevgilim ben yokken orada başka bir sevgili bulursa kaygısıyla ağladıkça, mesaj yazıp da cevap alamadıkça, tamam mı? Vay şimdi başka kızla konuşuyor falan filan diye kafasında kuruyor. Anne de üstüne geliyor bu ağlamaların. Sorunca e, benim sevgilim var şöyle oldu böyle oldu ya işte başkasını severse e, diye anneye söyleyemiyor. Topu nereye atıyor hocam? Ders çalışamıyorum, sınav kaygım var atıyor. Şimdi bunu niye anlattım? Sonra biz bunu tabii anneyle o, çocuğu da kırmayacak bir şekilde, müdahale edecek şekilde anneyle konuştuk, paylaştık. Dedim ki bakın, çocuğunuzun ne yaşıyorsa sizinle konuşma şansı verin ki arkada bir şeyler dönmesin. En son duyduğunuzda çok yanlış şeyler olabilir, geriye alamazsınız. Kızmaya gerek yok. Bunlar ergen, aşık olacaklar, sevecekler, aşk acısı çekecekler. Bunlar olan şeyler ama yardımcı olalım diye neyse bir hal yoluna koyduk onu. Peki şimdi mesela benim kızım ders çalışmak istemiyor. Burada kızım ders çalışmak istemiyor sorun değil. Sorun bu değil. Sorun kızım, kızın, o çocuğun ders çalışmasını engelleyen başka bir şey var.
Bak başka bir şey var. Bu nasıl yansıyor? Ders çalışma isteksizliği, ders çalışma motivasyonunu düşürüyor. Bu çocuk en samimi olduğu arkadaşıyla, kanka dedikleri arkadaşıyla küsmüş olabiliyor. Çok sevdiği öğretmeni sınıf içerisinde ters davranıyor, zoruna gidiyor. Öğretmene ve derse, derslere küsüyor. Annem baba kavga ediyor kendi aralarında, çocuk etkilenmedi, duymadı zannediyor ama çocuk bunları duyuyor. Daha önem verdiği, hayatında daha önem verdiği, şu anda daha önem verdiği ve kendisini duygusal olarak sarsan bir sebep var. O sebebi çözemediği için, kendi başına çözemediği için ne oluyor biliyor musun hocam? Ders çalışma isteksizliği oluyor. Başka bir örnek söyleyeyim. Ders çalışma isteksizliğinin arkasında. Bakın ders çalışma isteksizliği, tekrar söylüyorum, sebep değildir. Arkada bir şey var. Onu keşfedecek, onu ortadan kaldıracaksınız. Daha ha akran zorbalığı oluyor hocam. Sınıfta akran zorbalığı oluyor. O kıza karşı gerek bazen sınıfın tamamı cephe, o öğrenciye sınıfın tamamı cephe alıyor. O cephe alışla başa çıkamıyor çocuk. Okula gitmek istemiyor. Okulda var olmak istemiyor. Siz bütün bunların farkında olmadan ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Benim kızım niye ders çalışmıyor? Vah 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 geleceği falan diyorsunuz. Oysa o çocuğa sınıfta belki fiziksel, belki psikolojik işkence yapılıyor arkadaşları tarafından. Dolayısıyla bizim ne yapmamız lazım? Öğrenciyle ders çalışmasına engel olan, hayatının hangi alanında ya da alanlarında sorun olarak gördüğü bir şey var. Yine bir ergenden örnek vereyim. Erkek çocuktu bu hocam. Çocuk burnunu iri, yüzüne göre iri ve büyük görüyor.
Hı hı.
Saçları da böyle kabartmış, böyle kıvırcık, iyice saçları uzatmış ki burnu yüzünde küçük kalsın, tamam mı? Neyse geldi anne o dedi ki bizim çocuk diyor ders çalışmıyor, işte şöyle olması lazım, böyle olması lazım, geleceği kurtarması lazım, iyi bir e, üniversite kazanması lazım. Oraya odaklılar, sadece oraya odaklılar, tamam mı? Çocukla konuştum, çıkardım onları, tamam siz hele bir çıkın, biz çocukla baş başa kalalım. Çocukla baş başa kaldık. Çocuk hocam yedi yirmi dört aynanın karşısında burnum da burnum diye dert etmiş.
Hı hı.
Yani dismorf, dismorfik bozukluk. Anlatabiliyor muyum aslında? Çocuktaki dismorfik bozukluk.
Hı hı.
Bedendeki bir yeri olduğundan daha büyük, daha küçük, yamuk, çirkin falan filan algılama. Şimdi buna kafayı o kadar takmış ki, obsesif, tamam, o kadar yoğun takmış ki hayatının merkezi burnunun şekli.
Evet.
Siz ne diyorsunuz abi? Matematik öğren, fizik çalış, işte üniversite sınavı. Ya çocuk diyor ki tükürmüşüm üniversite sınavına. Ben insan içine çıkamıyorum, aynada kendime bakamıyorum. Ben kendimi bu şekilde görmek istemiyorum. Bunu düzeltmeme yardım edin. Bu kadar hayatını, çocuğun hayatını bakın. Yani kaç trilyon hücresi varsa o kadar trilyon hücre bunu dert etmiş. Siz bunu görmezden geliyorsunuz anne baba olarak. Bana diyorsunuz ki hocam bu çocuk ders çalışır hale gelsin. Bunu çözmeden bunu çözemezsiniz.
Hı hı.
Dedim ki ya bak bir dakika. Bizim öncelikle bununla ilgilenmemiz lazım. Bu çocuğun bu algısını düzeltmemiz lazım. Bu algıyı düzelttikten sonra ancak ders çalışma noktasına gelebilir. Sonraki iş o. Sonraki iş. E ne oldu? Hayır dediler, gelmediler. E, sonra yıllar sonra geldiler. Çocukta hala aynı problem var. Üniversiteye gitmiyor. Kazanmış bir şekilde bir bölüm. Gitmiyor ama çok daha ağır bir hale gelmiş o problem. Uzun hikaye. Şimdi bakın, şimdi hani çocuklarımız ders çalışmadığı zaman sevgili arkadaşlar, ders çalışmamayı problem olarak görmeyin. O sonuç. O sonuç. Sonucu değiştirmek istiyorsanız, bakın ders çalışmama sonucunu değiştirmek istiyorsanız sebebi bulacaksınız, sebebi değiştireceksiniz. Sebebi ortadan kaldıracaksınız ki sonuç değişsin. Baktığımız yer yanlış.
Evet. Üstadım orada e, şöyle e, ben de bir e, tecrübemden e, paylaşım yapmak istiyorum. Yaklaşık iki bin üç yıllarıydı. E, lisede görev yapıyorum. Çalıştığım lisede anne geliyor diyor ki ne? Ya benim kızım ders çalışmıyor. Benim kızım ders çalışmıyor. Kızla konuştuk. Aslında kız çok zeki bir kız. Yani böyle gözüne bak, yüzüne baktığında çakmak çakmak gözleri. Böyle alıcı bir şeyi var, yani yapısı var. Ee, kızla konuşuyoruz. Göze görüken bir sebep yok. En son kız açıldı. Sebep şu hocam. Annem bana rencide ediyor, hakaret ediyor, bana kötü laf kullanıyor. E ben ders çalışıp da üniversiteyi kazanacağım. Annem de gidecek günlerde bunun üzerinden şey yapacak, hava atacak. Ben anneme hava attırmam. Hava atmaması için gerekirse ders çalışmam, o üniversiteyi kazanmam diyor. Bakın, ergen bakış açısı. Yani dışsal olarak baktığınızda ya böyle bir bakış açısı olabilir mi dersin?
Tabii.
Ama o egosentrik, ben merkezci, kendini değersiz hissettiren, değersiz kılan biri için ne yapıyor? Gemileri yakıyor. Geleceğini yakıyor.
Ve şu var. Bir ergenlerle ilgili bir şey daha söyleyelim hocam. Ergenlerin zaman çizgisi çok kısadır. Onlar şu anı yaşarlar ergenler. Yani çok az ergen gelecekle ilgili plan, zaten gelecekle ilgili kızcağız plan yapsa annesinin böyle şeylerini dert etmeyecektir. Kendi hayat çizgisine bakıp da beş yıl sonra, on yıl sonra, on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra diye planlama yapabilse, o kadar uzağa görebilse, annem, babam, öğretmenim bana şöyle dedi, böyle dedi, bunları takmaz. Diğerleri o, o kadar uzun zamanı göremedikleri için şu hep böyle bu anda kalıyorlar. Bu anda kaldıkları için de anla ilgili planlar yapıp intikam alıyorlar. Bunu hatırlattığın için sağ ol, ben de bir şey anlatayım size. İlginç bir şeydir. E, yıllar önce olan bir hadise e, şey geldi. Bir e, ben de polis çocuğuyum. Bir tane kızcağız getirdiler. Dediler ki bir de polisler getirdi. Bir de babası herhalde e, kızmış, bağırmış, çağırmış, baba dövmesin diye elinden almışlar kızı getirdiler. Hocam dediler. Bir de hani kendileri de şöyle söylüyorlar bana.
Meslek arkadaşı. Yıllar, yirmi yıl önce falan. Hocam diyor, e, kleptomani bu kız, kleptomani. Yani, yani o teşhisi koy demeye çalışıyor. Hani çocuk çünkü şeyden, bu gümüşçülerden falan bir şeyler çalıyor. Polisin çocuğu. Düşün, polisin çocuğu hırsız. Şimdi bu çok kötü bir şey, tamam mı? Bunu nasıl örtelim? Şey diyelim, hani kleptomani, çalma hastalığı var, tamam mı? Hani öyle öyle dersen hani en azından böyle yırtalım çocuğun e, siciline işlemesin falan filan diye. Baktım e, telaş içindeler e, memur arkadaşlar. Dedim bak şöyle yapalım arkadaşlar. Rahat olun. Ben de polis çocuğuyum. Ben de yardım edeceğim bu kız çocuğa. Merak etmeyin. Ama dedim beni bir rahat bırakın onunla beraber. Telaş etmeyin, merak etmeyin. Ama dedim kleptomanı değil. Kleptoman nedir biliyor musunuz dedim. Kleptoman çalma hazzı için çalar. Kürdan çalar. Yani çaldığı şeyin değerli olması önemli değildir. Kürdanı da çalar, kibrit kutusu çalar, bir kağıt mendil çalar. Hani çaldığı şey çok değerli olmak zorunda değil. Çalma dürtüsüyle hareket eder, tamam mı? O yüzden de şey değil, kleptomanlar, bak hırsızla kleptoman arasında fark budur. Hırsız ne yapar biliyor musun hocam? En değerli şeyi çalar. Çalabileceği en değerli şeye yönelir. Şimdi bakıyorum kıza, kız ne yapıyor hocam? E, sürekli gümüşçülerden gümüşler, takı, takılar, pahalı şeyler çalıyor. Kleptoman değil bu, anlıyorsun onu. Dedim siz çıkın biz bir konuşalım bakalım. Kızcağızla konuştuk çok ama yüreğim parçalandı. Yani üzüldüm. Tabii ondan sonra düzelttik işleri de. Hocam dedi, neden dedim sen bunu yapıyorsun? Kleptoman değilsin. Ben dedim polis çocuğuyum. Senin yaşadığın sıkıntıları biliyorum. on iki Eylül öncesi bir polisin çocuğu olmak ne demek? O, o sağ sol çatışmalar içerisinde biraz anlattım ki dökülsün, duygudaşlık kurulsun anlamında. Hani N L P'de uyum diyorlar ya. Ha, kızcağız da anlattı.
Evet.
Dedi ki hocam dedi, ben e, eve giderken arkadaşlarımla babamla karşılaşıyoruz bazen dedi yolda. Babam dedi arkadaşlarımın içerisinde beni defalarca dedi küçük düşürdü. Bak defalarca küçük düşürdü beni dedi. Artık e, hani çizgiyi aşıyor en sonunda. Bir yerde bardak taşınca diyor ki ben de arkadaşların içerisinde küçük düşmenin ne demek olduğunu konuşmaya çalışmış babayla anlamamış adam. Tamam. Ben arkadaşlar için küçük düşmek ne demek ona göstereceğim. Polisin kızı hırsız desinler de
<laughs>
anlasın bakalım. Heh, bak dedim ha bir dakika, bak bu çok önemli. Bak kendinden geçiyor hocam. Yani kendi geleceğinden, kendi hırsız etiketinin yapıştırılmasından, onların hepsinden geçiyor. Yeter ki babam benim hissettiklerimi hissetsin de anlasın bakalım diye dediğin gibi kendi geleceğini heba edecek şekilde davranabiliyor ve ne oluyor hocam? Çok kötü bir duruma doğru gidiyor. Dedim tam, tam, tam bu noktada ne yapabiliriz?
Aynen öyle.
Olaya müdahale edebiliriz. Neyse yaptık ettik. Ee, çok da güzel bağlandı olay ama bakın işte çocukları böyle tanımak lazım hocam. Çocuklarımızı onlar öğrenme makineleri değil.
Öğrenme araçları değil çocuklar. Yani hatta bazı ailelere şey derim ben. Hocam çok az çalışıyor. Kafasında şey var. Ya dedim arkadaş kaç saat çalışsa mutlu olacaksın? Yani çocuk masada kaç saat kalsın? sekiz saat mi? on saat mi? Ya arkadaş git eve dedim ya. Şey, nedir o? Elektrikli süpürgeyi tak dedim şeye. Tamam mı? Fişe. Son gücü de getir dedim. sekiz saat on saat çalışsın. Ne olur? E yanar motor. Lan dedim onu yanar onu biliyorsun da. O motor yanar. Onu biliyorsun da dedim. Bir insan sekiz saat on saat o masada kalamaz. Tamam mı? Yapmayın. Yani böyle değil. Verimli öğrenmeyi öğreteceksin. Verimli öğrenme teknikleri nedir? Benim çocuğum sabah mı çalışır, gece mi çalışır, sessiz mi çalışır, sessiz mi çalışır? Bazıları sessizlikte çalışır. Bazı çocuklarda da radyo açar, televizyon, gürültü olmalı. O gürültünün içinde odaklanabiliyor. Öyle ders çalışabiliyor. Ama baba diyor ki ben sessiz çalışırım. E, sessizlik lazım diyor. Kapatıyor hepsini. Çocuk odaklanamıyor bu sefer. Yapma. Senin çocuğun özelliklerini öğren. Arka planını öğren, hayallerini öğren, korkularını öğren, ümitlerini öğren. Bak o çocuklar, ben e, bu yazan veliler için söylüyorum. Kızınızın, hocam öyle dertleri oluyor ki, kendi, hatta bak öyle şeyler yaşıyorlar ki, şeye söyle, mesela bir tanesinden söyleyeyim. İnternetten e, sevgili buluyor hocam. Sen ben sana e, işte çıplak resim gönderdim, sen de bana çıplak resim gönder, şuydu buydu derken kaptırıyor kız ya da erkek fark etmiyor. Sonra tehdit, şantaj, annene göndereceğim, babana göndereceğim. Ya ben yaşadım yakın zamanda. Tamam, e, şu bu falan diye öyle çocuklarla çalıştım. Ne oluyor biliyor musun hocam? Çocuk onun içerisine düşünce annem öğrenecek, babam öğrenecek, arkadaşlarım görecek, internette beni seyredecekler. Eyvah diyor. O korku öyle büyük bir korku ki bundan haberdar olmayan veli ne yapıyor hocam?
Hı hı.
Ders çalış. Niye ders çalışmıyorsun? Ders çalışsana. Bak ben alnımın teri işte şöyle para kazanıyorum, senin için şunu yapıyorum falan filan. Çocuk bir hata yapmış. Hata yapar. Neden? Dedim ya bakın bazen şu anda bir davranış sergiler, şu anda bir resim paylaşır. Ben bu resmi paylaştım sonrasında başıma şu gelir mi diye düşünemeyecektir. Çünkü ergenin zihni biraz farklı çalışır hocam. Yani bazıları çok uzun uzun menzilli düşünemez.
Evet.
Ha, onun içine düşer, oradan çıkamadığı için ne yapar hocam?
Evet. Evet.
Derslerden uzaklaşır. O başka bir problemi çözmeye çalışıyordur. O yüzden açık olalım, yakın olalım. Sonra öğreneceğimizle başta öğrenelim ki müdahale edebilelim. Ya
Aynen hocam. Yani e, anlayan veli, dinleyen veli, eleştirmeyen veli, destek olan veli çok önemli. E, kızlarımızda, özellikle kız çocuklarımızda, tabii ki erkek çocuklarımızda da ilgileneceğiz. Onları da dinleyeceğiz eleştirmeden. E, hata yapabilir, yanlış yapabilir ama biz onları dinlersek o hata küçükken çözülür.
tabii.
Ama dinlemeyip eleştirdiğimizde onlar saklanılmaya başlar. Saklanıldığı zaman birikir ve kocaman olur.
Büyür.
O kocaman olduğunda da onu paylaştığında ailede facia çıkacağını bildiği için çocuk Onu kapatmak için daha çılgın, daha müthiş e, şeyler yapar, e, hatalar yapar. O nedenle hani baştan itibaren çocuğa şunu diyeceğiz. Evet evladım sen e, şaşarsın, şaşarsın, insansın, hata yapabilirsin. Ki biz yetişkin olarak hatalar yapabiliyoruz. Sen ne hatan olursa olsun bizim için değerli ve kıymetlisin. Önemlisin. Senin canından, senden kıymetli hiçbir şey yok. Akademik başarı da değil, günah da değil, ayıp da değil.
Kesinlikle. Hocam bir şey
Her şey olabilir. Sen bizim için çok özelsin, değerlisin denilecek ve bu hissettirilecek.